Merhaba sevgili çocuklar.
Merhaba sevgili arkadaşlar.
Ben Perihan AKGÖz.
Ben de Öykü AKGÖz.
Bugün sizlerle 3. sınıfın ilk konusu olan 3 basamaklı doğal sayılar konusunu yine her zamanki gibi çok keyifli bir şekilde işleyeceğiz. Hazır mısınız bol dinlenmeli ve eğlenmeli yaz tatilinden sonra 3. sınıfın ilk konusunu geçmeye? Hazır mısınız Öykü?
Hazırız.
O halde hadi hızlı bir şekilde giriş yapalım konumuza. Öykücüğüm, etrafımızdaki nesneleri biz nasıl sayarız?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Devam ediyor. 15, 16, 17, 18, 19 sonsuza kadar gidiyor. İşte biz bu sayı sayarken kullandığımız sayılara ne diyoruz biliyor musun? Ne diyormuşuz?
Sayma sayıları.
Sayma sayılar. Adı üstünde sayı saymaya yaradığı için bunlara biz sayma sayılar diyoruz. Peki sayma sayılarda dikkatini çeken, eksik gördüğün bir şey var mıydı Öykü?
0.
Evet, harikasın. İşte bu sıfırı da eklediğimiz zaman sayılara ne diyoruz biz biliyor musun? Doğal sayılar. Sıfırdan başlayıp da sonsuza kadar giden sayılara ne diyormuşuz biz?
Doğal sayılar.
Doğal sayılar diyoruz. Peki bizim konumuz neydi?
3 basamaklı doğal sayılar.
3 basamaklı doğal sayılardı bizim konumuz. Aslında biz bütün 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 sayıları oluştururken ne yapıyoruz biliyor musun? Tam 10 tane rakam kullanıyoruz. Nedir bu 10 tane rakam? Çok hızlı bir şekilde sayabilir misin?
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bütün sayıları biz bu tam da 10 tane rakamla oluşturuyoruz. Nasıl mı? Bakıyorum hemen, diyorum ki bunlardan bir tanesiyle sayı oluşturursak bunları biz bir basamaklı sayılar diyoruz. Ben bir tanesini yazayım sana. Evet, bu ne oldu? Bir basamaklı sayım nedir?
3.
3'tür, harikasın. Eğer biz bu rakamlardan, bu 10 tane rakam var ya, iki tanesini alırsak hangi ikisini alayım söyler misin? Hızlı.
5 ve 1.
Tamam, hangisini önce alayım?
Önce 5.
5 ve 1'i aldım. Ne oldu? 2 tane rakam kullandım. Artık ne elde ettim ben? 2 basamaklı bir sayı elde ettim ki siz zaten 2. sınıfta bunu işlediniz. Sayımı okuyabilir misin bana?
51.
51. 3 tanesiyle sayı oluşturursam hadi seç bakalım 3 tane.
1, 6, 0.
1, 6, 0. Eğer 3 tanesiyle sayı oluşturursam da bunu ne diyormuşum ben?
3 basamaklı sayı.
3 basamaklı doğal sayılar diyormuşum. E sen zaten 2 basamaklı doğal sayılar okumayı biliyorsun değil mi 2. sınıftan? Neydi bu?
60.
60'tı. Artık biz ne yaptık? 3 basamaklı sayı oluşturduk.
Ve 160.
Bir de 100.
Bir de yüzlük ekledik ve 160 olduk. Az sonra daha da değineceğim. Hadi bakalım bunlardan sayı oluşturalım. Seçiyorum. Seç bana, hızlı hızlı söyle.
5 9 0.
5, 9 ve 0 aldım. Ne elde etmiş oldum?
590.
593 basamaklı sayılardayız çünkü ne yapıyorum? Birlikler, onluklar. Birinci sınıfta biz bunları, pardon 1 ve 2'de biz zaten bunları görmüştük. Ne ekledim 3. sınıfta ben şimdi?
Yüzlük.
Yüzlükler ekledim ve okurken de nasıl okuyorum bunu? Yüzlükleri 590.
5
Bilmediğimiz sadece o vardı. O en son eklediğimiz 3. basamaktı. Onun altına 100 yazarsam o zaman sorun ne yapılır? Çözülür. Hemen 3 tane rakam söyler misin bana?
9 0 1.
9, 0, 1 oldu. Ne yapacaktım? Ben zaten diğerlerini okumayı biliyorum. 0, 1 de yüzlüğü yazacaktım. Sayıyı bana okur musun hızlı bir şekilde?
901.
901. 3 tane rakam alabilir miyim hızlı bir şekilde?
9 8 7.
9, 8, 7'yi ekledim. Ne yapıyorum? Biz bunu zaten okuyabiliyoruz. Okur musun?
87.
87 yüzlüğün altına 100 yazıp da okuyabilir miyim?
987.
Evet. Şimdi buraya 3 tane rakam alabilir miyim?
2 3 9.
2, 3 ve 9'u ekledim Öykücüğüm. Zaten şunu okumayı biliyorsun sen. Okuyabilir misin?
39.
39, 1 ne ekledim ben 3. sınıf oldum artık. Yüzlük ekledim. Okur musun?
239.
239 oldu. Şimdi Öykü, 3 basamaklı sayılar hangisiyle başlıyor? Sayıyorum, sayıyorum, sayıyorum. 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 kaç basamaklıdır?
99 2.
2 basamaklıdır. 99'dan sonra ne geldi? 100 geldi. O zaman ben bu 100'e şunu diyebilir miyim? 100 en küçük 3 basamaklı sayıdır diyebilir miyim?
Diyebilirim.
Peki ben saydım, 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 saydım. 997, 998, 999, 1000'e geldim.
1.
1004 basamaklı sayı. O zaman en büyük 3 basamaklı sayı nedir, bana onu söyler misin?
999.
O zaman ben buna da ne diyorum? En büyük 3 basamaklı sayısın diyorum. Hop geçtim ben şimdi. Ne yapacaktım? Birlikleri öğrenmiştim. Birliklere ne yazıyordum ben? 1, 2, 3.
0 1 2 4 5 6 7 8 9.
Onluklara ne yazıyorum ben?
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100.
100 mü?
Aman 90.
90 en büyük. 10 ve 10'un katlarını yazıyorum. Yüzlüklere geliyorum. Yüzlüklere ne yazıyorum ben?
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900.
100 ve 100'ün katlarını yazıyorum. Yani aslına bakarsan adlarını oradan almışlar yani. Birlikler, Gördüğün gibi 1, 2, 3. Onluklar, onlar, onar ritmik sayma. Yüzlüklerde ne? Yüzer ritmik saymadan aslına bakarsan almışlar. Ve hani biz hep şey diyoruz ya matematikte, ben size diyorum ya resmi çiz, problemi çöz. Matematik resimler üzerine inşa edilmiştir de o yüzden baksana, al sana resim. Burada ne görüyorsun Öykü sen?
Bir kare. İki kare hatta.
Evet. İki tane kare. Şuraya geçelim biz. Kaç tane küp görüyorsun burada?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 tane. Ne görüyorum ben burada Öykü? Birlik görüyorum aslında. Bak birer birer tek başınalar. O zaman nedir bu bir? Birliktir. Hemen yanına geçiyorum. Bir bakar mısın? Uzamış kaç tane birleşmiş?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 tane birleştiyse biz buna ne ad veriyoruz? Onluk adı veriyoruz. Peki kaç tane onluğum var benim burada?
10, 20, 30, 44.
Kaç tane on? Evet, 4 tane onluğum var benim. Kameramı eğrittin Öykü. 4 tane onluğum var benim. 4 onlukta yazdım. Hemen yana geçiyorum. Oo, tek tek sayalım mı? Yoksa bir tahminim var mı bunların her biriyle ilgili?
Yüzlük.
Evet, harikasın. Burada bir yüzlük görüyorum. Burada da bir yüzlük daha görüyorum. Kaç tane yüzlük var Öykü?
2.
2 tane yüzlük var. O zaman ben ne yazıyorum? 2 tane yüzlük yazıyorum. Şimdi sayımı okuyabilir misin bana?
200. 4. Ama 48.
248 diyorum ben buna. Şimdi 327 sayısını yüzlük, onluk birliğine ayıralım demiş. Şimdi 327 nasıl görsel çizeceğim? Tek tek ayırmayacağım ama bak ne yapıyorum. 300 bu benim yüzlüğüm olsun mu?
Tamam.
100, 200, 300, sanki biçimleri birbirine farklı olduğu gibi sanki. Ama biz bunları aynı gibi düşünelim. O kadar yine aynı, bu niye dikdörtgen oldu ben de anlamadım.
Bunlar biraz daha benzeri yine.
Ama biz bunları ne kabul ediyoruz? Yüzlük olarak kabul ediyoruz. Onlukları nasıl göstereceğiz biliyor musun? Onları da ayağı dikelmiş
Bir çubuk.
çubuk değil dikdörtgen gibi düşünüyorum. 300 dedi. 3 tane yüzlük çizdim. 20 dedi. 10, 20. 2 tane onluk çizdim. Ve ne çizeceğim şimdi de Öykü? 7 tane birlik.
Birlik.
Al bakalım hızlı bir şekilde çiz. 7 tane birlik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 tane birlik. 327 sayısını elde ettim. Al sana abaküs. Birinci sınıftan beri kullan kullan bitiremediğimiz abaküsler var şimdi burada. Hemen bakıyorum. Önce ben abaküse sayıyı yazacağım. Hemen şunların adını yazalım. Bunlar neydi Öykü?
Birlik.
Birlikler. Bu neydi?
Onluk.
Onluk. Bu neydi?
Yüzlük.
Bu da yüzlüktü. Birliklerde kaç tane boncuk görüyorum? 2 yazdım. Onluklarda kaç boncuk görüyorum?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 tane. Peki yüzlüklerde kaç tane boncuk görüyorum?
1, 2, 3, 4, 5,
5 tane boncuk görüyorum. Şimdi sayımın okunuşunu yazmaya geldi sıra. Söyler misin bana nedir bu sayım benim?
582.
Evet, şimdi dikkat Öykü. Bak nasıl yazıyorum. 582. Ne dikkatini çekti?
Ayrı.
Ayrı yazıyorum sayıları yazarken. Bu da Türkçe. Sayıların yazılışı, yazım yanlışları konusu. Efendim? Allah.
Bunları da mı ayrı yazıyoruz?
Öyle yazdım işte. 582 ayrı ayrı yazdım. Onu dedim zaten. Sen ne anladın?
O da mı ayrı ya?
Evet, okuyalım yazalım diyor. Bu sayıyı söyler misin bana?
318.
Evet, yazarken nasıl yazıyorum ben? 318 diyorum. Şimdi bunu okur musun bana?
906.
Evet, harikasın. Şaşırdın, kafan karıştı. Niçin? Onluklarda bir şey yok. Bazen onlukları hiç koymayız. O zaman 06 diye okuyacak halimiz yok. 906. Hayır. Sıfırı es geçiyorum ve diyorum ki 900. Onluk yok. Ne yapayım? Geçiyorum. 6 diye yazıyorum. Şimdi bana bunu okur musun?
573.
Hadi bakalım sen yaz. 500.
Bunun gibi yapacağım değil mi?
Şimdi yazacağız. Evet. 500.
573.
Evet, burada ne yapabilirsin biliyor musun? Yani çocuklar burada ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Basamak çizin. Biz 3 basamaklı sayılardayız. 3 tane basamak çizin ki ola ki arada onluk falan vermezse kafanız karışmasın. Eğer onluk olmazsa onun yerine 0 koyacaksınız. Hadi bakalım sıradakini yap.
609.
Evet, 9. Onluk vermemiş.
İyi sıfır lafın üstüne gelirmiş.
Onluk. <laughs> Evet, onluk vermediği için ne yaptık? Onluğu atladık. 609 dedik. Sen nereye geliyorsun? Kağıt kanki olmuşlar herhalde. Sayı oluşturalım. Diyor ki bana, ben karışık olarak verdim diyor ki bir tanesini örnek ben mi yapayım, gerisini sen yap.
Tamam.
Karışık olanları, verilenleri bana diyor sayı oluştur. Biz neredeyiz? 3 basamaklı sayılar. 3 tane çizgimi muhakkak çiziyorum sayı oluştururken.
Tamam.
8 yüzlük koydum. Burada dikkat et. Muhtemelen ben daha sonra sormuşumdur yüzlüklerin onlukların yerlerini karıştırırsam. Her gördüğün sakallıyı deden sanıp da şak diye gelip oraya 8 yazma. 6 onluk, bir birlik sayımı okuyorum Öykü.
861.
Evet. Haydi bakalım. Önce ne yapıyorum? 3 tane basamağımı çiziyorum ve hatta şunu da yapabilirsin. Birlik, onluk, yüzlük. Yok. Baş harflerini yazabilirsin. Rap gibi. Yok, yok. Evet.
Onluk 7, yüzlük 9, birlik 3.
Evet. 7 onluğu yazdın. Evet. Sayım neymiş?
973.
Sıradakine de yapalım lütfen.
3 tane neyimi çizdim? Basamağımı çizdim ve yop yop diye ne yapıyorum?
Yob.
Rap şarkımı <laughs> yazıyorum.
Yapıyorum. <laughs>
Evet, hızlı bir şekilde yerleştirelim.
600 0
Evet. Onluğu atlamışım. O zaman onluğu ne yapıyorum? 0 yazıyorum.
4
4 birlik sayım nedir benim?
604
Evet, onu alayım. Dur, rengimizi değiştirelim. Kafamız karışmasın. Gel bakalım mor. Ne yapacaktım sayımı yazarken? Aralara boşluk bırakmayı unutmayacaktım. Bu bir Türkçe kuralı, imla kuralı. Hemen yazıyorum. 3 100. 300'ü yazdım. Bu neydi? Onluktu. O zaman onluksa ne yapacağım? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Ama bu da ikinci sınıf konusuydu. Bu kadar da ayrıntıya girmesem olur yani.
9
9 dedim. 389'u yazdım. Evet, sıra sende. Hızlı bir şekilde yaz.
2 100
Evet. Evet.
5.
Evet. Ne yaptım? Yine onluk koymamışım. Ne üç kağıtçıyım ben. Öykü kolay mıymış konu? Bu arada Öykü de ilk defa gördü yazanları.
Evet.
Soruları ilk defa görmüş oldu Öykü de. Öykü kolay mıymış?
Kolay.
Peki çocuklar, sizce de kolay bir konu muydu bu? Evet, bence de kolay bir konuydu. Matematiğin ilk girişi. Ama bununla ilgili de çok zor sorular çıkabiliyor. Çeşitli sorular çeşitli kaynaklardan muhakkak çözün diyorum. Ve ne yapıyorum? Ödüllü soruma geliyorum. Oku bakalım ödüllü soru neymiş Öykü?
3 birlik 900'lükten oluşan sayı kaçtır?
Hadi bakalım, o halde ne diyelim? Bir sonraki videoda görüşene kadar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.